Dostlar, bugün bütün günlerden en güzeli, daha güzeli.
Allah razı olsun.
Sevgili Yücel'cim, benim bin dokuz yüz doksan senesinde askerliğimi şu an bulunmuş olduğum Kıbrıs'ta yapmış olduğumuz dönemde can dostum, kardeşim. Biliyorsunuz askerlik arkadaşlığı, arkadaşlık değil kardeşliktir. O benim otuz küsür senedir, her ne kadar göremesem de İstanbul'da yaşıyor ama benim için çok özel yeri olan ve çok çok sevdiğim can kardeşim.
Aynen. Aynen aynen. Karşılıklı bütün duygular.
Bugün, bugün şereflendirdi, geldi. Allah'tan tabii yaş kemale eriyor ve doğal olarak da <laughs> gözlerde ayrıntı hataları çıkıyor.
Ayrıntılar çıktıkça.
Bu vesileyle geldi ve e, göz muayenelerini yaptık. Her şey mükemmel, daha da iyi olacağı e, kanaatindeyiz. Evet Yücel'cim, e, bunca zaman görüşemedik, bunca zaman bir araya gelemedik. Yani yaşlanıp da mutlaka göz kusurlarım olması gerekiyordu.
Ya, evet ya çok mahcubuz hakikaten böyle yani ne nasıl diyeyim görüşme görüşme ondan sonra böyle rahatsızlık çıkınca falan ama e, gönüller hep bir vallahi.
Estağfurullah, gönüllerimiz hep beraber ama ben tabii ki hep yurt dışında oluşumdan dolayı e, sizler buralara çok fazla gelmeye gitme imkanınız olamadı.
Tabii. Bir de teknoloji eskiden yoktu.
Değil mi? Şu WhatsApp, Instagram, bilmem ne, sosyal medya, Facebook, değil mi?
Telefon şey WhatsApp yazdım, yazıyorsun buluyorsun şimdi. O şekilde o zaten oldu.
<laughs> Harika.
Allah razı olsun senden. Çok teşekkür ediyorum.
Canım, çok çok sağlıklı güzel günler diliyorum. Ayağına sağlık, çok mutlu oldum.
Vallahi kend, kendine iyi bak.
Çok uzun yıllar hep birlikte kardeşliğimize inşallah.
Çok memnunuz. Çok güzel inşallah.
Çok teşekkür ediyorum, sağ ol.
<laughs> Eline sağlık.
Sağ ol.